Bunları bitirdin mi?
Yok hocam, daha çok eksik var.
Çok eksik var.
Eksik var hocam.
Sen yazılıya ne zaman gidiyorsun?
Bu pazartesi.
Ben pazartesi. Trigonometri bitti mi?
Evet.
Biyolojide?
Biyolojide hocam duyulara kadar.
Duyulara kadar.
Evet.
Endokrin?
Orası da var.
O da devam et.
Sinir sistemi, endokrin ve duyular.
İyi o zaman. O da güzel. Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak canım benim. Hadi Allah'a emanet. Pandemi süreci zorunlu olarak öğrenci arkadaşların özellikle online üzerinde eğitim vermesine e, öyle bir sonuç doğurdu. Tabii ki online üzerindeki eğitim sisteminde tabii ki Milli Eğitim'in e, yapmış olduğu projeler çok olumludur. E, ama buna mukabil olarak e, gerçekten bu sefer e, kitle iletişim araçlarının eğitim içerisine sokulmakla beraber e, birçok e, zararı beraberinde getirdi. Tabii buradan kırsal kesimde, şehirde yaşayan çocukların eğitim olanakları birçok faktörü de göz önünde bulundurduğumuzda bu pandemi sürecinde herkese eğitimde fırsat eşitliği dediğimiz olayı aynı şekilde yakalaması maalesef mümkün olmadı. Hele hele <clears throat> gerçi son dönemlerde Milli Eğitim'in yapmış olduğu uygulama, işte bu tablet dağıtımı ile ilgili gerçekten olumlu bir gelişmedir. Fakat daha özellikle geçen sene lise üçüncü sınıfta olup da bu sene sınava girecek olan öğrenci arkadaşların e, nereden bakarsanız ilk dönemde işte iki üç haftalık bir e, yüzde eğitim yapıldı. Daha sonra e, eğitimin tamamı online üzerinde yapıldığı için e, birçok konuyu öğrenci online üzerinde e, görmek zorunda kaldı. E, dönem sonunda yapılacak olan bu işte Y K S sınavında e, geçen senenin özellikle bu vakitlerde oluşan o pandemi süreciyle e, süreçten dolayı öğrenciyle yaklaşık olarak bir senelik zaman zarfı içerisinde görmüş olduğu yüzde eğitimlerden bakarsan bir, bir buçuk ayı geçmiyor. Tabii yeni yeni daha yüzde eğitim yeni açıldı. Ee, umarım e, bu salgın ortadan kalkar da eğitim bu şekilde devam eder. E, fakat öğrenci arkadaşı işte bu görmemiş olduğu konuları da göz önünde bulundurduğumuzda aslında sınavda online üzerinden verilmiş olan eğitimin e, kalitesi de maalesef tartışmak zorunda kalacağız. Ne kadar acaba verimli oldu? Şimdi burada mesela özel eğitim kurumlarında çalışan bir öğretmen olarak e, gerçekten eğer bu özel eğitim kurumlarında verilmiş olan destek eğitimi olmamış olsaydı öğrenci arkadaşlarının bu online üzerinde görmüş olduğu eğitim maalesef yetersiz kalacaktı. Hem e, olanakların azlığı hem de gerçekten e, bir mesela en basitinden bir evde e, bir tane bilgisayar ya da bir tane cep telefonu ama iki üç çocuğu var. Aynı anda işte canlı ders oluyor. E, hangisi girecek, hangisi girmeyecek? Bu tür sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. E, bunu göz önünde bulundurduğumuzda maalesef e, eğitimde ciddi anlamda e, bir gerileme söz konusu e, oluştu. E, bunun telafisi e, ileriki süreçte e, Milli Eğitim Bakanı işte e, yaz kursları, destek kurslarıyla beraber bunu yapmaya çalıştı ama acaba bu da ne kadar verimli oldu? O da e, tartışmaya açık bir konudur işin açıkçası. Sokağa çıkma yasağıyla beraber öğrenci içeriye uzun süre evde e, kapalı bir ortamda e, uzun süre kalması neticesinde çocuğun ister istemez bu motivasyon kaybı, e, hele hele yüz yüze eğitimin e, olmadığı bu e, süreçte hem içeride öğrencinin e, işte e, kapalı bir ortamda kalması hem de yüz yüze eğitimin verilmeyişi. Çünkü öğrenci bazen yüz yüze e, kafasındaki eğitimle ilgili soru işaretlerini öğretmene sorabiliyor. Çünkü eğitimde şöyle bir şey vardır. Hani öğrenci hem duysal hem içsel hem de görsel açıdan, yani üçü bir arada olmalı ki bir başarı söz konusu olsun. Ama online eğitim sisteminde işte sadece işte görsel dediğimiz olay sadece öğrenci bununla yetinmek zorunda kalıyor. Ama yüzde iki eğitimde işte görsel işte ve duysal dediğimiz öğrenme modelini bir arada olduğunda öğrenci kafasındaki soru işaretlerini öğretmen soru bunu ortadan kaldırabiliyor. E, kap, uzun süre kapalı bir ortamda ya da ne biliyorum işte dışarıya sokağa çıkma yasağıyla beraber öğrencinin işte ne biliyor kendi okulun, kendi öğretmeni, kendi akranlarıyla aynı ortamda e, bunun işte e, avantajlarını görüyoruz ki yüzde eğitimde. E, bu tür olumsuzluklar neticesinde e, bu el, elbette öğrencinin başarısını etkile, etkileyecektir. Belki e, kısa vadede e, bu başarı e, ortaya çıkmayacak ama uzun vadede düşündüğünde belki on on beş sene e, bunun e, zararını ülke olarak e, göreceğiz. İnşallah hani temennimiz en kısa sürede e, yüzde eğitime geçilmesi e, ve bu durumu e, ileriki süreçte ülkemiz açısından, bu toplum açısından doğabilecek olan minimum seviyedeki zararıyla ortadan kaldırmaya çalışmaktır. Y K S sınavında zaten e, yaklaşık olarak üç buçuk dört aylık bir zaman zaten. E, dün değil evvelsi gün zaten en son Y K S başvuruları da e, sona erdi. E, geçe ek e, gün de veriliyor Ö S Y M ama e, iki Mart itibariyle Y K S başvuruları da e, sona ermişti. Ee, yaklaşık olarak bir üç buçuk dört aylık bir zaman zarfı var. Bu dört, üç buçuk dört aylık zaman zarfı eğer e, okullarda ki ciddi anlamda bir sıkıntı olmasa yüz yüze eğitim dönem sonuna kadar devam ederse öğrenciler bir nebze olsun o açığını yüz yüze eğitimle tamamlayabilecekler. Ama eğer e, ne biliyorum olumsuz bir durumla karşı karşıya vaka sayılarının artmasıyla beraber e, böyle bir durum söz konusu olursa e, tekrar online eğitime gelirse e, öğrenci arkadaşlar ciddi anlamda bir e, sıkıntıya e, sebebiyet verir ki bunu da özellikle e, böyle bir etüt merkezinde zaten öğrenci arkadaşlar özellikle rehberlikte e, bu tür sorunlar bize sık sık gelebiliyor. Mesela e, öğrencinin şu anda en büyük e, sıkıntılarından birisi maalesef bu dönem özellikle motivasyonla ilgili sıkıntılar vardı. E, şimdi bunu motivasyonla ilgili özellikle destek verecek olan öncelikle e, her zaman söylediğimiz gibi anne baba, Ondan sonra eğitimde çalışan arkadaşlar öğrenciyi bu konuda mümkün olduğunca sınava hazırlanmasına yönelik olarak bir çalışma içerisine girmesi lazım. Hani biz belki kurum olarak, bireysel olarak bunu yapan öğretmen arkadaşlar vardı ama e, online üzerinde acaba ne kadar öğrenci bu konuda destek veririz? Soru işareti. E, en azından bu süreçte öğrencilerin e, sınava yönelik olarak e, Hızlı bir en azından hızlı bir e, işte konu olsun, e, test olsun, deneme olsun, yoğunlaştırılmış bir program ile öğrenci sınava hazırlarsak dediğim gibi en az zararla bu işin içine çıkmaya çalışır. Çünkü e, az önce belirttiğim gibi her öğrencinin aynı imkanlara sahip değil. Yani birçok öğrenci belki etüt merkezi ya kurs merkezi dışarıdan desteklenen bir özel ders alan öğrenci var. Hani eğitimde fırsat eşitliyoruz ama e, sonuçta e, bu imkanlarla alakalı olan bir durumda. Birçok öğrenci bu imkanlardan e, maalesef muaftır. Muaf olduğu için de öğrenci aynı şartlarda bazen yarışmayabiliyor. E, bu sınav sürecinde en azından yüzde eğitimin e, içerisinde tüm öğrencilere aynı imkan sunulursa e, dediğim gibi bütün öğrenci arkadaşlar bu konuda e, ciddi anlamda e, moral motivasyona ihtiyaç vardır, destek vardır. E, bir salgın var. Bu salgın içerisinde en az zararla kurtulmak yine biz öğretmen ve e, anne babaların e, öğrenci üzerindeki desteğini göz önünde bulundurarak bunu en az zararla ortadan kaldırmaya yönelik olarak bir çalışma içerisine girmemiz gerekir. Şu anda eğitim kurumlarında daha önce iş yerle mesela oturabiliyor. Şu anda daha hijyenik, daha e, sınıf seyretilmiş sınıflar. E, mesela eskiden on beş yirmi kişilik sınıflarda şu anda on kişi, her bir sıraya bir kişi ve sosyal mesafe göz önünde bulundurarak e, bir eğitim vermek zorundayız ki buna dikkat etmek zorundayız. İşte e, dedim hijyenik ortam, maske kullanımı vesaire bu tür şeyler göz önünde bulunmakla zorundayız. E, tabii ki bunu söylerken aslında bu şartda eğitim içindeyiz. Zaten biz mesela eğitimde buna ki bu, bence en güvenli yerler okullardır ben düşünüyorum. Çünkü bakıyorsun pazarlarda, A V M'lerde, işte sokakta e, siz de göz önünde bulunduruyorsunuz. Yani ciddi anlamda böyle kalabalıklar iç içedir zaten. E ama bir okul ortamında, ne bileyim bir etüt ortamında seyretilmiş sınıflar, maske, hijyenik kurallarına uyarak ya verilmiş olan eğitimi hem öğrencinin kalitesi hem ileriki süreçte ülke olarak da bunun cezasını çekmemek adına bence hani eğitimin sekteye uğramaması lazım. Bu süreçte alacağımız kararlar, yapacağımız projeler, programlar ileriki süreçte ülke olarak dediğim gibi öğrencinin üzerinde olumsuz anlamda ya da olumlu anlamda şu anki yapacağımız program belirleyecektir. Yani Y K S sürecinde en azından şu anki özel öğretim kurslarının seyretilmiş ya da işte sosyal mesafe, maske vesaire çok hijyenik anlamda verilen bir eğitim, emin ol dışarıda, pazarlarda, A V M'lerde bu kurala pek dikkat etmiyorlar. Bunu göz önünde bulunduğunda bence eğitim sekteye uğratmadan eğitim devam etmesi taraftarıyım. Sınava girecek tüm öğrenci arkadaşlar buradan başarılar diliyorum. Allah herkese zihin açıklığı versin diyorum.